Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piercing, piercing hakkında bilinmeyenler, iyileşme süreleri ve e, yani daha doğrusu piercing hakkında bilgiler alacaksınız. Öncelikle e, şunu bilmeniz gerekiyor. E, piercing yaptırdıktan sonra çıkartmak istediğinizde izler kalıyor. Kesinlikle kalıyor. Ama şöyle bir şey var ki bu da yaptırdığınız bölgeye göre de değişebiliyor. E, mesela benim belki bilen takipçilerim vardır. Dudaklarımda vardı. Ben bunları çıkardım. Yani daha iki üç gün oluyor. Daha yeni oldu. Yani yeni çıkardım. Ama şu anda izleri var. Çıkarmama rağmen. Çünkü içi doldu. Bunu hissedebiliyorum yani. Kapanıyor. Ama yani dıştan gayet de çok belli oluyor. Onun dışında başka söylemek istediğim bir şey var mı? Şu. İlk yaptırdıklarım, yani ilk yaptırdığım zaman ciddi anlamda çok acı çektim. Her piercingimde. Arkadaşlar ben de e, tam dilimdeki, burnumda, göbeğimde üç tane piercing var. Evet. Septumu ben tam Haziran'da falan yaptırmıştım. Hala canım yanıyor. Ki ben biraz daha geriden yaptırdım. E, belli olmasın falan diye. O zamanlar ailem bilmiyordu. Dilimi Ekim'de yaptırdım. Yani pişman mıyım? Değilim. Septumdan da pişman değilim. Bir de göbeğim... Gö <laughs> Yalnız köylü şivesine döndü bir an. Dilim benim hiç acımadı. Bazılarında çok acımış. Hani böyle bayılacak gibi olanlar olmuş, işte kanamış etmiş falan. Benim hiç canım yanmadı. Sadece şişti ve konuşamadım. Peltek kaldım bir hafta falan. Yemek yemiyorsunuz zaten. Çorbayla besleniyorsunuz. Ben çorbayla da zor beslendim. Hani pipetle içiyordum birçok şeyde. Ee, onun dışında bakımını her ay yapıyorum. Yani her ay derken düzenli olarak her ay yapıyorum. Ee, çünkü şey, benim iki tane bakım kremim var. Biri Bepanthen'in yara kremi. Diğeri de şey yumuşatıcı bir krem Arko'nun. Ee, yumuşatıcı kremi göbeğimde, göbeğimde kullanıyorum. Çünkü göbek çok çok kuruyor ve e, hani çok kötü bir görüntü oluyor. Mesela morar, morarmalar falan oluyor göbekte. Gördüğünüz gibi bu şekilde morarmalar oluyor. Hani kötü bir görüntü olmaması için ben e, genelde yumuşatıcıyı kullanıyorum. Evet, benim kendimde yaşadığım piercing deneyimlerimi anlatmamın süresi bu kadar. <laughs> Evet. Şimdi e, bilinmeyen ve sizin çok sorduğunuz şeylere geçeceğim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. E, kıkırdak olarak piercing denen, yani şöyle diyeyim.
Yani genel olarak kulak piercingi diğer yüzünüze yaptırdığınız, yani derinize yaptırdığınız piercinglerden daha geç iyileşiyor. Çünkü hani kulak sonuçta kemik, yani kıkırdak. Kıkırdak olduğu için de hani diğer yağ, yani mesela buralarımız full yağ. Hani burundan bahsetmiyorum. Dil olsun, dudak olsun, göbek olsun yağ. Ama hani tabii yerine göre de değişiyor. Acı şekli falan filan. Ama kulak kıkırdak, yani en temel şey kemik olduğu için daha geç iyileşiyor. E, kıkırdağın iyileşme süresi bir yıl arkadaşlar. E, ben benim kulağımda tam sekiz on tane delik vardı. Bunda hiç yoktu. E, ben bir ara full yapacaktım. Ama mesela dört beş yıl geçmesine rağmen birçoğunun, bazılarında tabii bir iki ay vardı. Cidden ama çok canım yanıyordu. O yüzden hepsini çıkardım tamamen. Yani yüzümdekiler yetiyordu. <laughs> Onun dışında e, kaş arkadaşlar e, yine deriye yapıldığı için acınmıyor. Ama tabii dediğim gibi insandan insana göre değişebiliyor. Mesela benim birçok arkadaşım derdiğimde çok acıdığını söylediler. Ama e, hani acımayan birçok arkadaşım da var. Kaşta arkadaşlar altı sekiz haftada falan iyileşiyor. altı ve sekiz hafta arası iyileşiyor. Dil içinde dört hafta falan arkadaşlar, yani tamamen. Çünkü ilk haftada e, şey oluyor. İlk hafta şişiyor. Şiştikten sonra zaten yavaş yavaş iyileşiyor. Çünkü dil e, çok çabuk hani onarılan bir bölge olduğu için hani o yüzden çok çabuk iyileşiyor dört hafta içerisinde. Dudakta iki üç ay için, içinde iyileşiyor. Benim Ekim'de işte Ekim, Ocak, Şubat, Ekim, Ocak, Şubat, Aralık, bir dakika ya. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, beş ay olmuş dudaklarım. Ama iki üç ay içinde iyileşti, evet. Belki bir ay içinde de iyileşmiş olabilir. Çünkü ben hani dediğim gibi krem kullandığım için sürekli. Ama böyle şişme çok oldu. Benim dudaklarım yarılıyordu yani iç taraftan. Çok ama hani dedim deldirdim artık yani yapacak. Göbek ise tam bir yılda iyileşiyor arkadaşlar. Benim işte Ekim'deydi o da galiba. Kasım'da da olabilir, tam hatırlamıyorum. Ama e, şey göbek gerçekten çok can yakıyor. Hani acı, acımıyordur falan diyen varsa hani on kilo falan uyuşturucu krem sürülmüştür. Çünkü ben de çok fazla sürdüm. Kendim derdim. Benim canım cidden anlamda çok yandı. Ama geçti. Yani arada bir sızlıyor ama yani daha yeni yeni. Çünkü bir yıl az bir süre değil göbeğin iyileşmesi için. Ama şöyle mesela çok sorulan arkadaşlarım falan oldu. Hani septum mesela burun kemik olduğu için hani acıyor kıkırdak olduğu için. Ama mesela dil falan fazla acımıyor. Çünkü yağ, yağ yapılıyor. Yani pek fazla şey olmadığı için. Arkadaşlar anlatacağım ve piercing hakkında size vereceğim bilgiler bu kadardı. Beğendiyseniz beğenin, <laughs> like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.